Yeniden bir Stable Diffusion'ın tartışmasına gelirsek eğer, metinden resme dönüştürmek istiyorsanız ve ayrıntılı görüntü oluşturmak istiyorsanız çok güzel bir program. Görüntünün içeriğini değiştirebiliyorsunuz. Sıfırdan resim üretimi de yeniden giydirmeye de son derece uygun şeyler ve Stable Diffusion en güzel tarafı, oluşturduğunuz görseller üzerinde hiçbir hak iddia etmiyor. Kullanıma açık, ücretsiz bir uygulama. Görüntü içeriğinizin yasa dışı olmaması koşuluyla tüm görüntüleri serbestçe kullanabiliyorsunuz. Fakat işte telif hakları konusu her zaman bir tartışma konusudur. Mesela siz belki Van Gogh diye bir tane işte ressam var. Onun resimlerini kullanıyorsunuz. Onun stilini kullanıyorsunuz. İşte bu şeye dahil midir? Telif hakkına girer mi? Adam zaten yüz yıl iki yüz yıl önce ölmüş. Veyahut da işte Nuh'un gemisini, işte Nuh'u da canlandırmak istiyorsunuz. Sürekli aynı yüzü versin diye de işte Diriliş Ertuğrul'daki o adamlardan bir tanesini kullanmak istiyorsunuz. Sakallarını çok beğendiniz mesela. Şimdi o ada, o artistin yüzünü kullandığınız zaman bu telif hakkına girer mi? Ne kadar etiktir? Bu gibi konular e, tartışmaya açık. Tabii bunları ilerleyen zamanlarda konuşalım. E, şimdilik e, Stable Diffusion'u bunlar için kullanabilirsiniz. E, aklınıza tutmanız gereken son şey de Stable Diffusion, daha doğrusu bu bütün yapay zeka programları çok büyük veriler kullanıyor. Çok yüksek işlem gücü harcıyor. O yüzden depolama alanı geniş bir bilgisayarınız varsa, işlem kartı, ekran kartı yüksek bilgisayarınız varsa ücretsiz olarak bunu bilgisayarınıza e, yükleyebilirsiniz. Ucuz elektriğe de sahipseniz e, son derece kullanabilirsiniz. Para olarak biraz pahalı bir şey bu şekilde yapmak. Ama öbür türlü zaten elektrik harcıyorsunuz. Veyahut da kaliteli bilgisayar almak zorunda kalacaksınız. Bir ikilem aslında bu. Eğer bunu oluşturacak uygun paranız yoksa ve işte bu alanda ciddi bir çalışmaya yönelmek istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya hazırım. Başkalarına destek olmak istiyorsanız, işte benim param var ama işte bilgim de var, hadi bu konuda bir ekip kuralım veyahut da kurulmuş bir ekibe maddi ve manevi olarak destek olmak istiyorum diyorsanız da fonlayabilirsiniz beni veya başka birisini. Yardımlarınızı da bekliyor insanlar. Stable Diffusion kısaca buydu. O zaman daha sonra yeniden görüşmek üzere diyelim. Esen kalın.
Burada mesela cennet bahçelerini bu şekilde çizmiş yapay zeka. Burada da öyle. Ve burada epey şey var. Şöyle aşağı doğru inelim. Mesela burada ne varmış? Day and night. Gece gündüz çağırdım diyor. <laughs> Bunu uyarıyor. Bunu insanları uyarması için gönderdi. <laughs> Komik. <laughs> Mesela kartun şeklini yapınca böyle olmuş. Kur'an deyince bir anda, Bible deyince böyle, Kur'an deyince böyle. Kur'an Story deyince hemen, Bible Story deyince de böyle. Flood Story deyince de <laughs> böyle oluyor.